Aha işte bak oradan nereye geçiyorsun hincik? Vücudumuza geçiyor. Vücudumuz da araba gibi düşün şincik. Sen hiç yağ almazsan, amanın ben çok sıkı diyet yapıyorum, ağzıma yağ koymadım hiçbir şey. Ya sağlıklı yağlardan yiyeceksin, tüketeceksin, sağlıklı yağlardan alacaksın. Eğer almazsan metabolizman yavaşlar. Metabolizmamı hızlandırıcı şeyler neler olabilir diye düşündüm, düşündüm. Ben bir düşündüm, böyle bir daha düşündüm. Size de deyivereceğim. Metabolizmamı hızlandıran, böyle daha hızlı çalışmasını sağlayan, tembellikten kurtaran şeyler nelerdir diye. İlk başta diyorum bak, çok önemli. Su içeceksiniz. H2O düzenleyici. Her gün yeteri kadar, fazla da içmeyeceksiniz. Her şeyin fazla zarar diyorum. Günde 5 litre su içip de böyle vücudumuzun dengesini bozacak şekilde değil. 2,5 olur, 3 olur işte. Kendinize ne kadar su içmeniz gerekiyorsa bol bol su içeceksiniz. Ve dedim ya size bak. Bak şimdi gösteriyorum ne diyerekten. Aha işte bak gösterdim. Yeşil çay içeceksiniz her gün. Çok güzel. Metabolizmanızı hızlandıracak bu da. Bir de ne diyorum? Düzenli uyuyacaksınız. Düzenli uyuyacaksınız. Uyku da çok önemli. Vücudun dinlenmesi de önemli. Geldim şimdi benim en sevdiğim maddeye. <laughs> Benim adım Çalı Kuşu. <laughs> Ne yapacağız? Bol bol güleceğiz. <laughs> Bol bol güleceğiz, güleceğiz. Bu da bizim metabolizmamızı hızlandırıyor. Amanın güldüğünüz zaman aman ne kadar şeyler çalışıyor vücudumuzda, hormonlar böyle kaslar bilmem neler. Gülü gülü verin. Hayata da tersliklere de olumsuzluklara da amanın bak metabolizmanız yavaş çalışıyorsa metabolizmanıza karşı da böyle hızlansın diye gülü gülü verin. Güneşli günleriniz olsun. Devam ediyoruz, tabi bitmedi. Baharatlar da önemli. Baharat tüketem diyoruz. Metabolizmamızı hızlandır diyoruz. Genelde böyle hani acılar macılar da hep söyleyip batırlar her yerlerde duy batırız. Bunu da deyin. Neyi ondan sonra protein ve sebzeler, bunlardan lüpleteceğiz. Protein alacağız. Sebze alacağız. Protein ne yapıyor bu o zaman? Kaslarımızı, maslamızı da güçlendiriyor diyor. Metabolizmamız da çalışmasına faydası oluyor. Bak şimdi bir tane daha konuya değineceğim. Tüketirken böyle bir şeyleri yerken de ne yapacağız? Lif oranlarına bakacağız. Yüksek lif oranları yüksek olan şeyler tüketeceğiz. Bunlar da bizim metabolizmamızı hızlandırıcı bir özellik sağlayacaklar. Yeterli böyle demir alımı olması lazım. Hani çok demir alırız değil mi? Bunun emilimi sağlanmaz etmez. Kendi doktorumuz olacağız diyorum ya, tanıyacağız kendimizi. Demirimizin yeterli olması gerekiyor. Bir de ne yapacağız? Bol bol hareket edeceğiz. Hareketli olacağız. Böyle hımbıl hımbıl amanın böyle gakak gibilerinden böyle dümbelek gibi hareketli olacağız böyle. Amanın pire gibi olacağız. Zıp zıp olacağız. Hareketli olursak metabolizmamız da Hızlanacak diyorum ben size. Ondan sonra diğer çalışmalar yapıyoruz, bir şeyler yapıyoruz. Böyle şeylerde aralar vereceğiz. Dinlenmek için molalar vereceğiz. Bunları ben size bıdırdadım. Hinci artı parantez diyorum benim kendi diyeceğim size. Vücudumuzu düşünün hinci. Hiç yağ almazsanız, hiç yağ almazsanız çalışmaz diyorum. Hinci bir vericin, örnek de vericin, anlatı vericin. Bu da benden. Artı parantez diyorum. Şimdi bak ne diyorum. Amanın ne kadar güzel bir araba aldım da kapının önüne konduruverdim arabayı. Park ettim, orada duruyor araba. Hadi bakalım hepimiz bir binemde gidiverem arabayla geziverem desek. Mesela diyor. Şimdi bağlayacaksın örneği. Bak dinle. Ondan sonra gittik ottuk arabaya. Arabada benzin almadıysak, içinde benzin yoksa eğer nasıl gidecek araba? Gider mi? Olduğu yerde kalır. Benzini koysan eğer çalışıyor o zaman tır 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 gidersin. Nereye gideceksin? Gezeceksin mi, ne yapacaksın? Aha işte bak oradan nereye geçiyorsun hincik? Vücudumuza geçiyor. Vücudumuz da araba gibi düşün şincik. Sen hiç yağ almazsan, amanın ben çok sıkı diyet yapıyorum, ağzıma yağ koymadım hiçbir şey. Ya sağlıklı yağlardan yiyeceksin, tüketeceksin, sağlıklı yağlardan alacaksın. Eğer almazsan metabolizman yavaşlar, daha kötü olur. Belli bir miktarda abartmadan bir salata mı yiyorsun? Acık bir tatlı kaşığı zeytinyağı koyacaksın içine, onu yiyeceksin. Hiç yağ yemedin mi olmaz, gene metabolizmanın yağ olacak ki çalışacak metabolizman. Ben bak bunu da orada burada yazmaz etmez. Ben size ama gene D veriyorum işte. Bunlar önemli bilgiler. Alın. Alın güzel bir kenara not alın diyorum. Onun haricinde de böyle bazı sebzeler, bazı şeyler yediğimiz yağda çözünürler. Yağ koymadın mı, yağla karıştırmadın mı onun hiçbir şeyinden faydalanamazsın. Neymiş bir madde daha oraya hayri yağı maddesi diye ekledik. Yağda hiç tüketmiyorum diye böbürlenmeyeceğiz. İyice iyi yağlardan tüketeceğiz. Çok sıkı diyet yapıyor olsak da metabolizmamızı çalıştırıyor o zaman.